Çeyener ağlarım, gülü deste bağlarım, gülü deste bağlarım. Birini kendim için, birini kendim için, bir yâre yollarım, bir yâre yollarım.
Babanız bu yakışıklı dayıma hemen tek istemede verdi mi kızını?
Vermedi.
Çok zorladı.
<laughs> Vermedi.
Memleketimizi iyi yapsın. Başka istemiyorum yani. Sıhhatini de Allah sıhhat da versin. Ümmeti dünyaya. Bir tek kendim için konuşsam olmaz. Her yer iyi olursa benim neşem artar. Bir yanım kırık olursa hiçbir şeye yaramaz. Ben bildiğim bileceğim o.
Çoluğuma çocuğuma bütün selam.